Peki işgallere karşı biz ne yaptık? İşgallere karşı iki tepkide bulunacağız. Hemen buraya da yazalım. Birincisi cemiyetler kurarak, İkincisi de Kuvayi Milliye birliklerini oluşturacağız. Kuvayi Milliye'de TEOG zamanında da sorular çıkmıştı ki LGS'de de beklediğim bir alandır. Kuvayi Milliye halkın işgallere karşı yerel direnişleridir. Yerel demekteki kasıtımız bölgesel bir direniştir. Sadece kendi bölgesini, kendi yöresini korumak için yapılan bir tepkidir. Halk elindeki imkansızlıklara rağmen merkezden yönetilmeden dağınık, düzensiz birliklerle işgallere karşı tepki vermiştir. İlk olarak Güney cephesinde ortaya çıkıyor ki 3. öğrenme alanında bol bol bahsedeceğim. Sizlere Sütçü İmam'dan, Şahin Bey'den, Ali Saip Bey'den bahsedeceğim. Bunlar bulundukları bölgede ufak bir örgütlenme yapıp, yani merkezi bir örgütlenmeden bahsetmiyorum, düzensiz, dağınık birliklerdir. Kendi imkanlarıyla silahlı bir direniş başlatmışlardır. Silahları ve eğitimleri yetersizdir. Vatanı korumayı amaçlamışlardır. Lütfen dikkat edelim. Kuvayi Milliye düşman ilerleyişini durdurmamıştır, yavaşlatmıştır. Buraya dikkat, çünkü kelime oyunuyla karşımızda denemelerde bunlar soru olarak gelmekte. Kuvayi Milliye düşman ilerleyişini durdurmuştur. Hayır. Düşmanı durdurmada yetersizdir ama düzenli ordu kuruluncaya kadar zaman kazandırmıştır ya da düşman ilerleyişini yavaşlatmıştır cümlesini doğru kabul edeceğiz. Evet, işgallere karşı halkın direnişiydi. Vatanseverlik duygularıyla, milliyetçilik, milli duygularıyla bağımsızlık isteğini gösterdiler diyelim ve düzenli ordu kuruluncaya kadar Kuvayi Milliye devam etti.